Dille ilgili bizim başımıza ne geldiğini, Lozan görüşmelerinde biz sırf yanlış tercümeden dolayı Meis Adası'nı kaybettik, biliyor musunuz? Meis Adası, bizim tercüman tercüme ederken Fransızca olanı bizim e, Meis Adası'nı, yani ter, bilgisi kıt, tercüme etmiyor ve biz Meis Adası'nı karşı tarafa verecek şekilde imzalıyoruz. Sonradan farkına varıyoruz. E, şey bize e, Lord Curzon uyarıyor. İnanıyor ki düzelteyim diyor. Hayır diyor, imza attınız bitti diyor. Öyle çocuk oyuncağı mı diyor. Ve elinden alıyor böyle.
Evet. Şimdi
Bak bir e, biz e, Osmanlı Devleti'nde hariciyemizin e, azınlıkların çocukların eline geçmesi veya devşirmenin eline geçmesi nedeni değildi.
yani uzmana ihtiyaç var, onu yetiştirmemeliyiz.
Hariciyeyi kuruyoruz ama yabancı bilen e, kimse yok. Devlet tellal vasıtasıyla e, yabancı bilen insanları alıyor ve azınlıklar yabancı bildiği için hariciyemizi bir anlamda ele geçirmiş oluyor ve Osmanlı Devleti'nin bugünkü zor antlaşmalara bir bakıyorsun, saç baş yoruyorsun, böyle bir antlaşma nasıl uygulanıyor, bu noktaya getiriyor.
Değil mi? Evet. Dilden dolayı.
Yani dil çok önemli, emin olun.
Peki.
Yani bir milletin e, bu anlamda e, şeyidir, yani e, mahremidir yani.
Evet.